Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve 5. bölümdeyiz. Yanımda Mobil Oyun Dünyası 5'ten Emirhan ve Yiğit var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk aga.
Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Arkadaşlar ben diyorum bir maden keşfi yapalım artık.
Yani.
Yani 5. bölüme gelmişiz. Madenimiz yok. Şimdi arkadaşlar chest'te 17 tane demir, 5 tane de diamond'ımız var.
Aga set değil de kılıç falan.
Aynen kılıç ben yaparken kendimizi korumak amaçlı. Burada birisi etini koymuş.
Aga bende bir sürü havuç vardı.
Evet arkadaşlar. Ben şuraya 6 tane koysam yeter.
Ben bekle, ben şey koyayım, kömür koyayım az. Kanka 3 tane kömürüm vardı, koydum onları.
Onları şuraya da 6 tane koyalım. Şuraya da 5 tane.
Ulan kimdi o?
Chest'te odun falan yok mu arkadaşlar? Yiğit oradan çıkarsan sevinirim. Chest'lerin üstünde durmayalım ya.
Ben yanlışlıkla Emirhan'a vurdum. Emirhan geldi önümden birden.
Ben bir 2-3 dakika odun toplayıp geliyorum. Şuradan 2-3 tane
Ben gideyim bari biraz
Ben demir kılıç
toplayayım.
hayvan avlayayım.
yapacağım aga.
Tamam sen o zaman 3 tane demir kılıç yap Emirhan.
Ben gidip hayvan avlamaya gidiyorum. Ben de hayvan...
Bende demir kazma var.
İskelet... Ay, ağzına tükürdüm iskelet, git.
Yiğit.
İskelet gider.
Tükürmeli mükürmeli tabi şey konuşmayalım.
Aynen.
İskelet suya düşmüş, 2 saattir bana vuruyor. Vuramıyorum ben.
Tamam Yiğit. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ölüm. Suyun altında vuruyor adam ya.
Ben bu kadar odun yeter mi ya? Yeter ya bu kadar odun.
Kaç tane var?
11 tane işlenmemiş. 14 ile çarparsak 44 tane ne diyor? Aynen.
Matematiği şekil.
44 tane odunumuzu da bir...
Çubuk lazım bana yapabilmem için.
Tamam ben de al chest'e bırakıyorum. Bir dakika al chest'ten 2-3 tane işlenmemiş. Şunları hemen evet işleyelim.
Lan pardon pardon pardon.
Lan!
Önden çık. Tamam ben şimdi hepimize yapıyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradaki demirleri ben şuraya hop 2-3 tane koy.
Ben valla şu an...
Şuraya da 2-3 tane koy.
3 tane demir şey yaptım. Al naga.
Bu ne ya? İskeletlerin hepsi suya düşmüş.
Arkadaşlar ben diyorum artık yani videodan çıktığımızda eşyalarımızı şey bırakalım.
Yiğit. Yok aga o niye oldu biliyor musun?
Chest'e.
Şey. Ay biz şimdi girmiştik ya, sen bir anda çıktın ya. Bak mı bakma.
Bilmiyorum ya.
Yiğit senin kılıcını ben sandığa bıraktım.
Suya düştüm.
Senin kılıcını ben sandığa bıraktım.
Kanki yine ben suya düştüm.
Aga ya ben bunun yerine geçsem.
Gençler ben 2 dakika bir köye uğrayıp geliyorum.
Birisi gelip bana yardım edebilir mi?
Ben 2 dakika bir köye uğrayayım geleceğim.
Emirhan gelsene be.
Ne oldu?
Kan geldi mesela suyu
Arkadaşlar şimdi bana soracaksınız neden köye gidiyorsun?
Video çıkacak tabii.
Arkadaşlar neden gidiyorum? Biz şimdi acıkıyoruz biliyorsunuz. Ben şu... Lan oyun kasmaya başladı biraz. Bu taşları kim böyle koydu ya?
Ben de şu an Sen, you ben koymadım.
Yiğit şuradan bir blok kırmak çok mu zor geldi?
Arkadaşlar ben işte bunları ekeceğim.
Hayır kırılmıyor ki. İkide bir hani havaya uçuyorum ya.
Yani açlık sıkıntımız gelmesin.
Gel gel.
Tamam geldim.
Bu ne? Burada hiçbir şey olmamış.
Senin kılıcını... Kılıcı, kılıç.
Kılıç. Kılıç.
Kılıç.
Dikkatini kılıçla çekerim.
Domuz gel buraya. Hop hop.
Şunları hemen alalım.
Oha ya.
Havuçlarımız.
Tamam.
Ay ben niye hızlı koşmayı kullanıyorum? Ben çok değil acıktım arkadaşlar.
Ben de şu an kullanamıyorum.
Yeterince yemeğimiz var. Senin havuçların da mı gitti?
Bakayım bende var yemek. Var var bende. 4 tane pişmiş pirzola var bende. Vereyim.
Ay adam pirzola yiyor.
Pirzola. Git pirzola neyden yapılıyor kanka?
Pirzola.
Domuz eti. Bir tanesi inekten yapılıyor. Hangi bir tane de domuzdan.
Atla.
He, aklıma geldi. Ben de bunlar bozuk yapıyor. Lan yanlış.
Bak senin kılıcın var demir. Orada.
Ha de gövdesini görmedim.
Gençler.
Ben gördüm ben kılıcını.
Şu anda
Ne yapayım aldım ben?
ben havuçlarımızı ektim. 49 tane havucum var.
Tamam, bende bir tane çit vardı. Kapatayım mı bir tane? Bir tanesini kapatabilirim.
Var bu köylüler çok akıllı.
Yani.
Vay. 3 tane. Ha tamam. 2 tane demir kazma yapayım mı? Sende var mı?
Bende var.
Tam 2 tane yapıyorum. Yeter oğlum.
Ama bak gençler madende taş kazmayla kazın.
Zaten.
Zaten.
Ya demir şey diamond falan bulduğumuzda onu kullanalım.
Aynen.
Ya demir bakımından çok güçlendiğimizde artık demirle kazarız yani.
İyi senin kazmanı ben şeye bıraktım.
Tamam ben gideceğim. Demek ki maden arayacağız ya.
La var. Oğlum evimizin çatısı yok ya.
Var.
Çatısı yok.
Kanka üst kat çıkacaktık ya.
Var. Üst katı çıkacağız ya.
Ay ilk bölümde demiştik ya üst kat
3 katı olacak.
Yani diğer bölüm belki üst katı çıkarabiliriz.
çıkacağız. Diğer kat üst katı çıkarız diğer bölüm. Ondan sonraki bölümde.
Ama benim aklımda şöyle bir tasarım var. Hani bu şimdi bu odun ne? Hani odak wood'dan kullandık ya plank.
Hı hı.
Bu sefer de beyazından kullanırız.
Olabilir. Evet hatta bayağı bir beyaz var.
Yok ya yok yok. Yok yok yok.
Kullanabiliriz.
Şimdi 5 tane
Yok abi onları hiç yapmayalım yok.
Tamam madene gidiyoruz hadi.
Hadi gidelim.
Çok oyalandık.
Birazcık bekleyin.
Bir dakika.
Ben taş topluyorum. Bir sürü taş kazma yapacağım.
Yiğit, chest'te furnace'da yemekler var, onları da alır gelirsin.
Aynen.
Kanka bekleyin.
Arkadaşlar kamerada biraz karanlık çıkabilirim. Bu yüzden
Aynen ben.
Arka planda ışıklandırma yok. Videomuz Emirhan 6 dakikaya doğru yol aldı gidiyor.
Aynen.
Gençler ben hemen devam. Meşaleniz var mı?
Ben evde ben yaparım gelirken bakayım kömür var mı?
Kömür yok.
Arkadaşlar Eray bir şey diyeceğim. Madeni uzun tutsak birazcık kessek videoyu.
Ne? Neden?
Videoyu kese kese yapalım çünkü 6 dakika kaldı, 4 dakika maden yaparız, hiçbir şey olmaz ya.
Aynen arkadaşlar. Hatta ben diyorum ki önemli şeyler bulduğumuzda mı açarız?
Öyle.
Aynen aynen.
Önemli bir şey bulduğumuz zaman demir cidden.
Arkadaşlar biz şimdi burada kapatıyoruz. Bir saniye sonra buradayız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar henüz kömürden başka hiçbir şey bulamadık.
Maden buldum aga.
Ne buldun?
Maden.
Hayır.
Maden de buldun.
Altın buldum.
Altın fazla önemli değil ya.
Ya her kanki şey olarak kazdığı
Aynı fazla golden apple yaparız.
Lan oğlum maden Eray bak böyle maden.
yerde maden buldum.
Hem maden neredesin? İyi bakayım.
Geliyorum.
Yiğit'in ismini gördüm. Ah, Emirhan da gördüm.
Ben geliyorum valla, burayı sonra kapatırım ben.
Aman abi. Süper abi.
Bak benim içime doğdu bak. Ben buralarda bir yerlerde ama şey bulacağım.
Kanki ne yaptınız lan? Nereden girdiniz?
Ve yine altın.
Nereden girdiniz?
Hop örümcek gel buraya.
Bir yerden girdik işte.
Aha, örümcek var, örümcek var. Örümcek var.
Aha ben altını topluyorum.
Ya gelmiş adam yolu kapatmış ya.
Uy uy uy.
Emre ben şu suyu kapatayım mı?
Ben de yolu arıyorum lan, yol nerede?
Eray video durdurmamız lazım.
Neden? İhtiyaç.
Ha.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Çok
Öz arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
adam bana çık.
Şimdi bu Yiğit.
Lan ne oluyor?
Emirhan sen neredesin?
Evet benim.
Aa ben burada demir topluyorum valla.
Ulan aşağı düşüyorum.
Aha lav.
Adam demir bulmuş.
Ben lavı kapattım.
Ben şuradan yukarı çıkıyorum.
Arkadaşlar size bir tane taktik vereyim. Lavın olduğu yere arkadaşlar torç koyarsanız o lav kapanır.
Eray ben... Aynen.
Gördüğünüz gibi. Bu etraf karanlık görünüyor.
Güzel.
Onu Minecraft oyuncuları biliyordur ya.
<laughs> Bilmiyorum Minecraft oynamasın.
Emre Minecraft'ı bugün de başlayanlar olabilir yani. Doğal bir şey.
Ben
Oğlum bu yol çok derinlere gidiyor lan.
Ben böyle oynayalım böyle bir iki sene falan olalı.
Yani biz de oynayalı bayağı bir oldu.
Aga burada galiba spawner var ha.
Aha.
demir buldum.
Redstone. Arkadaşlar yakında akıllı fırın sistemimizi sizle göstereceğiz.
Aynen.
Ama bunun için redstone, hopper, fırlatıcı hepsi lazım.
Apır hangi demirden mi yapılıyor? Taştan mı?
Demirden. Ama arkadaşlar tabi bunları yapabilmek için de maden lazım.
Ben burada demir buldum.
Maden yapamadan aha demir.
Şurada bir yerlerde kömür yok mu ya?
Çünkü ben de demir buldum biraz.
Anda kömür.
Evet arkadaşlar demirleri toplayalım ve devam.
Aa, biraz daha demir buldum.
Oğlum bu nasıl Çok zorlu çıkıyor lan.
Aynen
Kanki burada çok demir
Bak üst kata daha
aynen.
var ha.
çıktı. Çok derin.
İyi maden bulmuşum ha.
Gençler kaybolarsak iyi madeni görürsünüz.
Vallahi iyi maden buldum.
Ya oğlum direkt tepemizi kazarız ya.
Yo vallahi biliyorum zaten.
Başka bir yerden çıkarsak ne olacak?
Biz buluruz.
Ben biliyorum.
Biz proyuz.
Ben şu suyu kapatmak istedim.
Aa, burada bir haritamız olsaydı ne kadar müthiş olurdu değil mi?
Aha demir. Evet arkadaşlar, yakında parkur mapleri de gelecektir.
Biz kapatmak tamam.
Arkadaşlar videomuza 50 like gelirse biz çok memnun oluruz. Yani daha yeni olduğumuz için 50 like'lar bizi çok sevindirmiş olur ve biz gaza geliriz. Sonra biz arkadaşlar gaza gelince yeni video çekmek isteriz. Yeni video çekince siz de videosuz kalmazsınız. Bu durumda siz de video izlemiş olursunuz, biz de video çekmiş oluruz.
Arkadaşlar facecam'im gitti biliyorum. Özür dilerim.
Facecam nereye gitti?
Bilmiyorum valla gitti işte.
Buradan oraya atlasan ölüyorum.
Facecam'in şu an yok mu?
Ama bilmiyorum ki gitti.
Ben de şu an facecam var. Arkadaşlar beni facecam'le izliyor. Hatta el salladı ben.
Ve facecam gitti. Oğlum.
Evet arkadaşlar, şu demirleri toplayalım.
Abi
Gençler 11 altın, 24 demir.
Ben de 20, 34 kömür, 7 demir. Ben vallahi böyle
Yiğit bize kömür değil.
5 altın 8 demir. Önemli olan.
sana kömür.
Ben bayağı bir altın buldum ya. 4, 8
Eray
Arada lazım
daha.
bir sol arka çaprazına baksana.
olur.
Bir yazı görüyorum.
Sol arka çapraz. Sol burası oluyor. Arkam çapraz.
Etrafına baksana bir.
Oğlum sen benim sağ arkamdasın.
Hayır.
Emre ben böyleydim. Sen dedin ki sol bu tarafım oluyor benim.
Vay bense bilmiyorum. Şu an iki insanın arasındayım şu an.
Ben boş boşuna ta aşağı indim.
Eray.
Ne gerek vardı Yiğit?
Kanki burada maden var sandım.
Galiba difficulty kapalı değil mi?
Meğersem lav varmış lan.
Eray galiba difficulty kapalı.
Hemen açalım.
Bir dakika sen buradan çık.
Arkadaşlar biz neden difficulty'yi kapattık diye soracaksınız. Tabii ki de hile değil arkadaşlar. Emre'nin bir ihtiyacı vardı. Emre dedi ki
Oha, burada creeper spawner'ı yoksa benim de adım Emirhan değil.
Emre'nin arkadaşımız bize dedi ki Eraycığım ben ölmeyeyim dedi. Yani o yüzden kapatır mısın difficulty 2 dakika? Açık unuttuk. Özür dileriz.
Var ya burada var ya kesin şey spawner'ı var.
Creeper mı var çok? Sana doğru geliyorum.
Kanki senin ismini göremiyorum ben. Ha gördüm.
Arkadaşlar çok karanlık oldu.
Gördüm seni. Çok gördüm.
Oha patladı.
Aha demir bak Emren yanına gelirken bile demir buluyorum.
Ben siz şu an çok aşağıda gözüküyorsunuz bende.
Çünkü Yiğit biz bayağı bir gittik.
Hop iskelet dur lan, hop lan gidiyorum, neyle vuruyorum lan.
Kanki ben vallahi yukarılara çıkıyorum.
Arkadaşlar biraz daha sesli konuşursak güzel olur çünkü videoda sesiniz az geliyor.
Gördüm.
Ben burada.
Ama ben sizin yanınıza çıkamıyorum.
Kanki ben burada altın, demir, uf.
Eğer difficulty kaçtayız kanka?
Hemen bir üstü.
Difficulty 1.
Aynen. Difficulty kaç açayım?
1 yok 1. 1 iyidir.
Oha ben arkadaşlar bug'ı gördü.
Ne oldu?
Emirhan sizin her tüm madeni görüyordum daha demin.
Kanki bayağı bir şey buldum, altın buldum.
Yiğit. Ayıptır söylemesi 19 tane altınım var.
Kaç tane altın?
14 tane bende de demir var.
Bende de 17 mi 18 mi 19 mu 20 mi?
Şu arkada biraz demir var, onları da alacağım.
Ya Emirhan Allah creeper. Tut. Hop hayır ya patlama be.
Daha demin 7-8 tane creeper aynı anda gördüm.
Üf.
Hop redstone arkadaşlar.
O ne bu? Aa seninle aldım.
Beni göremiyorlar arkadaşlar.
Lan ne zaman geldin sen? Ben yeni gördüm.
Ben Yiğit'in yanına geldim herhalde.
Kanki neredesin?
Aynen. Tepene bakarsan görürsün.
Kanki tepen.
Oha su var. Lan burada mantar var lan.
Kanki hani?
Ay kanka madende oluyor. Gençler yemeğiniz var mı ya?
Ayıpsın.
Kanki ben şu an valla sizi arıyorum.
44 tane havuç. Yiğit sen o pirzoları şeyleri aldın mı, büftekleri?
İki tane valla bifteğim var benim şu an. Onlar da ben almıştım.
Fırındakileri aldın mı?
Şundakiler.
Yiğit senin yanında mı?
Bende de kanki beni alıp beni gelip alsanıza.
No no no. Yiğit çocuk musun?
Oğlum göremiyorum ki sizi. İsminizi görüyorum da çok aşağıda gözüküyorsunuz. Hiçbir yol yok sizin oraya gelmeye benim şu an burada.
O
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Emre videoyu durdur. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen ben şuradan şunu bir daha açayım. Açtım difficulty'yi.
Ama burada spawner var lan.
Arkadaşlar sen galiba burada spawner buldun Emirhan.
Hadi lan o pardon.
Taklayı yedik, taklayı yedik.
Oğlum önüme gel.
Arkadaşlar biz ben diyorum bunu şey yapmayalım.
Az daha kırıyordum.
Kırmayalım. Ben kasarız biz buradan.
Kanki az daha kırıyordum.
Chest'i biriniz boşalt. Yiğit sen chest'i al.
Aga ben o zaman baya bir şey toplayayım. Oraya böyle tek bloklu falan bırakayım.
Tamam aldım chest'i ben. Diğer chest'i alıyorum. Tam diğer chest'i alıyorum.
Hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Ha bir şey değil mi? Bence hiç gerek yok.
Ama X-Benz kasmayı
Direkt kıralım ben.
Kanki yo bence şey experience almak için yapabiliriz. Sen bir tane daha bulmuştun kanki
Hayır kırılmıyor.
kırdı.
sanki.
Ama onu kırınca zaten Experience da geliyor.
Biz arkadaşlar biz diyoruz videoyu burada bitirelim artık.
Tamam burada bir şey yok.
Dakikası da biraz arttı yani videonun. 14. dakikadayız.
Aha bayağı şeyler yaşadık.
Ama arkadaşlar bayağı bir aksiyon yaşadık yani siz de gördünüz.
Bu kadar aksiyon bize yeter.
Bu kadar aksiyon bugünlük bize yeter bence.
Arkadaşlar bugünlük bize
Bir videonun daha sonuna gelmekte bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve
30 saniyemiz kaldı. Like ve yorum atmayı unutmayın.
kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Emrah'ın da kanalına abone olun ve bye bye.
<laughs>
Bay bay.
Evet arkadaşlar ben de kaçar. Hadi bay.